Beraberliğimizi daim eylesin. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza, yüreğinize sağlık.
Sevgili başkanım, sporcu sayımız kaç olacak?
E, sporcu sayımız e, de e, inşallah Sivas'ta burada tamamlayacağız.
Sporcu sayımız kaç olacak? Ben de bir Sivaslı olarak sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bu ikinci organize.
on sekiz on dokuz Nisan Türkiye İşitme Engelliler Rıza Keser Yıldızlar Gençler Büyükler Türkiye Şampiyonası Sivas'ta düzenlenecektir. Ve bunun öncesinde siz kıymetli basın mensupları ve çok kıymetli antrenör arkadaşlarla beraber burada olmaktan ben mutlu oluyorum. Bir arada olmaktan mutlu oluyorum. Ayrıca teşekkür ediyorum. altı Kasım'da evet yeni bir federasyon başkanı olarak iki bin yirmi dört altı Kasım'da Allah Rabbimiz bizlere Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyon Başkanlığı'nı nasip etti. beş aylık bir süreç içerisindeyiz ve bu beş aylık bir süreç içerisinde elhamdülillah çok güzel işler başarmaya devam ediyoruz. Tabii ki bu devletimizin desteğiyle, bakanlığımızın desteğiyle her şey şu anda spor müsabakalarımız hız kesmeden devam ediyor. İlk önce futsal milli takımımız Türkiye şampiyonamızı Kütahya ilinde yaptık. Bayan ve erkekler ve akabinde yine Sivas şehrinde de milli takım kampımızı yaptık. Yani burada Sivaslı olmak, Sivas'ın ayrıcalığı var bizlerde her zaman. Ve akabinde Sırbistan'da yapılacak Avrupa elemelerinde de e, elhamdülillah Dünya Şampiyonası'na hak kazandık ve kış olimpiyatlarına girmeye hak kazandık. Onun gururunu yaşıyoruz. Ve akabinde atletizm Türkiye Şampiyonamız oldu. Geçen hafta Antalya'da düzenlenen at-, işitme engelliler atletizm Türkiye Şampiyonası'nda da e, geleceğin olimpiyat şampiyonları, geleceğin dünya şampiyonları, geleceğin Avrupa şampiyonlarını yetiştirmek için inşallah şampiyonamızı da bitirdik ve yakın zamanda da, yani yakın zaman dediğim yarın inşallah e, teknik toplantımız, güreş teknik toplantımızı yapacağız ve on sekiz on dokuzunda da e, Allah nasip ederse güreşimizi burada işitme engelliler güreşimizi tamamlamış olacağız. Ve bunun akabinde bunu niçin yapıyoruz? Olimpiyatlara seçme.
altı Kasım'dan bu yana güzel işler yaptık ve bundan sonra da daha güzel işler yapacağız. Bunu hep beraber, bütün camiayla beraber güzel işler yapacağız. Tabii ki benim için, bizler için lokomotifimiz olan güreş, güreş ailesini burada toplamak, basın mensuplarını burada toplamak benim için bir gurur. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Ve olimpiyatlarda da Allah nasip ederse on beş yirmi altı Kasım iki bin yirmi beş yılında Japonya Tokyo şehrinde düzenlenecek Olimpiyat Şampiyonası'nda iki yüz yetmiş kişiyle ülkemizi, devletimizi, bayrağımızı Allah'ın izniyle orada temsil edeceğiz. Ve burada çok kıymetli e, As Başkanımız burada, Mustafa Bey e, burada, milli takım antrenörümüz, A milli takım antrenörümüz burada, il temsilcimiz, e, kıymetli Güreş Eğitim Merkezi Müdürümüz ve e, Zara Gençlik e, İlçe Müdürümüz, e, Sivas Belediyespor Kulübü Müdürümüz ve kıymetli hocalarımız hep burada beraberiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Dünyaya en büyük emeklerinden olan birisi ve benim de ilk hocam. Ee, tabii iki bin on beş yılında Rabbim rahmet eyledi. Ee, Rabbim rahmetiyle muamele eylesin.